Arkadaşlar merhabalar. Tabii biraz dinlenmeye çekildiğim için sizlere sık sık video atamıyorum. Ama bu atmayacağım anlamına gelmez. Önemli gelişmeler olduğu sürece, önemli zirveler olduğu sürece bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim ki bunlardan bir tanesi Washington'da gerçekleşiyor. NATO'nun 75. yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde liderler, yani devlet başkanları, hükümet liderleri Washington'da NATO zirvesinde bir araya geldiler. İşte Türkiye'yi temsilen tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da o zirvede. Bu zirvede neler konuşuluyor? Bu zirvenin önemi ne? Gerçekten burada bir savaş kararı mı alınıyor? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi değerli dostlar, tabii ki NATO'nun standart toplantıları var. Yani rutin toplantıları, her yıl bu toplantılar yapılır. Dışişleri Bakanları düzeyinde ve devlet liderleri düzeyinde. Şimdi Dışişleri Bakanları düzeyinde yapılan toplantıda genelde alınacak kararların altyapısı oluşturulur, metinler oluşturulur ve liderlerin karar alabilecekleri şekilde NATO'nun ilgili yerlerine sunulur. Şimdi bu toplantı önemli. Yani Washington'daki NATO toplantısı, NATO zirvesi çok önemli ve gerçekten çok önemli katılım var. 32 NATO üyesi ülkenin liderleri, devlet başkanları orada hazır ve burada bu NATO zirvesini gerçekleştiriyor. Şimdi bu NATO zirvesinin diğerlerinden özelliği ne, diğerlerinden farkı ne? Her zaman şunu söyledik. Dedik ki Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Bütün şiddetiyle devam ediyor. Hatta çok çok önemli provokasyonlar var. Onları da anlatacağım. Daha önce esasında bunları sizlere bir kısmını aktarmıştım. Hatırlayın, daha önceki NATO zirvesine, yani Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısı yapıldı NATO'nun Brüksel'deki. Buna Sayın Hakan Fidan da katıldı ve o toplantıdan döndükten sonra savaş uyarısı yaptı. Hatta Putin'le görüştükten sonra, hatta BRICS'e katıldıktan sonra, işte Çin'e gittikten sonra Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan bir takım küresel savaş uyarılarında bulundu. Bunları tabii ki boşuna yapmıyorlar. Şimdi bu Washington'da yapılan NATO zirvesinde Joe Biden'ın, yani ABD Başkanı'nın söyledikleri gerçekten çok önemli. Bilmiyorum takip edenleriniz var mı? Joe Biden biliyorsunuz boşluğa selam veren, efendim işte akli melekelerinin tartışıldığı, hatta seçimlerden çekilmesi için baskı yapıldığı bir lider. O NATO zirvesinde o kadar iyi hazırlanmış ki o akli melekelerini yitirmiş ya da efendim boşluğa selam veren ya da farklı konuşmalar yapabilen, anlamsız konuşmalar yapabilen o Joe Biden'ın yerine bambaşka bir Joe Biden mı gelmiş diye düşünüyor insan. Tabii bunun yerine gerçekten dublörü mü katıldı diye de düşünmüyor değilim. Gerçekten sağlıklı cümleler kullandı. Çok önemli cümleler sarf etti. Onu anlatacağım. Ama bu zirveye o kadar önem veriyorlar ki işte NATO üyesi olmayan, Mesela Ukrayna da davet edildi, Ukrayna lideri davet edildi. Tıpkı daha önce yapılan G7 zirvesi çok önemli. O da bir savaş zirvesiydi esasında ve o G7 zirvesinde açık net olarak Ukrayna-Rusya savaşına müdahil olabileceği NATO'nun ifade edildi. Ve orada da o G7 zirvesine de üye olmayan devletler davet edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da davet edilmişti, hatırlayın. Onun video analizi YouTube kanalında var. İzleyen izleyebilir. Şimdi bakın, tam bu NATO zirvesi öncesinde çok ilginç bir gelişme oldu. Lütfen yani bazı ayrıntılar, hani derler ya şeytan ayrıntıda gizlidir. Bu ayrıntıları kaçırırsanız analizin önemli bölümlerini kaçırmış olursunuz. Çünkü yani küçük bir şey esasında sıradan bir şey ve alınacak kararların en önemli unsuru ya da gerekçesi olabilir. Mesela Ukrayna-Rusya savaşı demiştik ki Temmuz, Ağustos aylarında alevlenecek ve bir provokasyon olasılığı çok yüksek. Bunun da işte NATO üyesi bir ülkeden ya da NATO üyesi bir ülkeye yapılacak saldırı nedeniyle 5. maddenin devreye sokulması. Şimdi NATO zirvesinden bir gün önce çok önemli bir provokasyon gerçekleştirildi dedik. Nedir o? Şimdi Ukrayna'da bir çocuk hastanesi vuruldu. Bir çocuk hastanesi bir füzeyle vuruldu. Şimdi tabii ki gözler nereye çevrildi? Gözler Rusya'ya çevrildi. Rusya Ukrayna'yı vurmuyor mu? Vuruyor. Siviller ölüyor mu? Ölüyor. İşgal var mı? Var. Ama şimdi öyle bir provokasyon yapılmalı ki yani bütün dünya kamuoyu ayağa kalkıp o provokasyonu konuşarak işte oraya bir an önce müdahale edilmesi gerektiği konusunda fikir birliğine varsın. Bütün bunlar NATO'nun psikolojik harekat planında var. Şimdi bu füzenin esasında Rusya'ya ait değil, Amerika'ya ait bir hava savunma sistemi füzesi olduğu ortaya çıktı. Yani kısacası şunu söyleyeyim. Ukrayna kendi hastanesini vurdu mu diye bütün dünya konuşuyor. Bu sistemin, bu provokasyonun amacının özellikle bu Washington'daki NATO zirvesi öncesinde NATO üyesi ülkelerini etkilemek ve daha doğrusu dünyaya mesaj vermek. Şöyle elde böyle bir provokasyon var. Diğer taraftan NATO'nun Baltık ülkelerinde, Avrupa'daki bu hazırlıkları devam ediyor. Tatbikatlar devam ediyor ve bu tatbikatlarda hedefin açık açık Rusya olduğu ifade ediliyor. Yine şu anda Avrupa'ya baktığınız zaman bakın çok önemli karmaşa, kaos var. Karışıklık var. Niye? Fransa'da sol iktidara geldi. Sol ciddi bir başarı sağladı ve bu sol esasında Ukrayna-Rusya savaşına karşı, yine Filistin'de, efendim Gazze'de olan katliamlara karşı Avrupa'da farklı siyasi görüşler iktidara gelmeye başladı. Bir, bunu dizayn, bunu bastırmak, bunun yerine istedikleri o küresel aklın tekrar hakim olması için bir savaşa ihtiyaç duyabilirler. Ve bu savaş Ukrayna-Rusya savaşına NATO'nun müdahale müdahil olmasıdır. Şimdi Joe Biden'ın açıklamalarına dönecek olursak, Joe Biden açık net şekilde şunu söyledi. Ukrayna'ya NATO üyesi ülkeler olarak hava savunma sistemleri vermemiz lazım. NATO üyesi ülkeleri saydı, adını saydı. Tabii ki herkeste savunma sistemi, hava savunma sistemi yok. Hava savunma sistemine sahip ülkelerin Ukrayna'ya bu sistemleri vereceği ve Rusların saldırılarını önleyebileceği ifade edildi. Bir. İki, Joe Biden açık net şekilde şunu söyledi. Dedi ki eğer Ruslar bu savaşı kazanırsa küresel alanda çok büyük, çok büyük söz sahibi olacak. Bunu net olarak söyledi ki ben size bu savaş, yani Ukrayna-Rusya savaşı başladığından beri bunu ifade ediyorum. Yani bu savaş sadece Ukrayna-Rusya arasında gerçekleşen bir savaş değil. Bu savaş esasında küresel sistemle, küresel ya da küresel akılla, ABD Batı ittifakıyla Rusya arasında. Peki niye yapılıyor? Esasında Rusya'yı tamamen dışlayıp tamamen yok etmek falan gibi bir niyetleri yok bu aklın, bu niyeti yok. Fakat Rusya'nın tabiri caizse burnunu sürtmek istiyorlar. Yani patronun kim olduğunu hatırlatmak istiyorlar. O yüzden Rusya'yı burada dize getirilebilirlerse o küresel akıl, yeni küresel sistemde tekrar o baskın Anglo-Sakson aklının kurduğu o irade, o küresel hegemonya devam edecek. Şimdi bununla uğraşıyorlar. Rusya'yı hallettikten sonra tabiri caizse Çin'e yönelecekler. Dolayısıyla Joe Biden burada, yani Washington'daki NATO zirvesinde tam bir savaş çerçevesi çizdi. Orada dedi ki Rusya Ukrayna'yı yenmekle kalmayacak, aynı zamanda Avrupa'ya yönelecek ve çok büyük bir tehdit haline gelecek. Yani şu anda Rusya'yı NATO'nun en büyük tehdit unsuru olarak, NATO'ya karşı bir tehdit unsuru olarak lanse etti, belirledi ve doğrudan müdahale gerektirecek bir takım cümleler sarf etti. Yani buraya savaş uçakları, buraya efendim Rusları kendi topraklarında vuracak füzeler zaten verdi, bunun iznini de verdi. Ve dolayısıyla provokasyon önümüzdeki günlerde en büyük konuşacağımız, en çok konuşacağımız şey NATO'nun buradaki işte bazı özel birliklerinin, özel psikolojik harekat birliklerinin devreye girerek dünya kamuoyunu Ukrayna-Rusya savaşı üzerinden bir küresel savaşa hazırlamak olduğunu ifade edebilirim. Çünkü burada net olarak şunu söylüyorlar, konuşuyorlar. Biz bu savaşa NATO olarak müdahale etmesek Ukrayna tek başına bir şey yapamaz ki, yapamıyor zaten. Buradaki durum ortada ve Ukrayna tek başına savaşı kazanamadığı için Ruslar galip gelecek. Dolayısıyla o ABD Batı ittifakının korktuğu şey gerçekleşmiş olacak. O yüzden ümitlerinin, umutlarının tamamını neye bağladılar? NATO'ya bağladılar. Şu anda bazı devletler bu savaşa karşı, başta Türkiye olmak üzere, Macaristan olmak üzere, İspanya olmak üzere, ama bunları şu anda ikna etmeye çalışıyorlar. Yani Avrupa Birliği esasında savaşa girmek istemiyor, tek tek girmek istemiyor ve Amerika da tek başına Rusya ile savaşmak istemiyor ki zaten büyük devletler savaşmazlar.
Şimdi ne yapmak istiyorlar? 32 devleti bu işin içerisine sokarak, daha doğrusu 5. maddeyi işletecek bir provokasyonla birlikte Rusya ve NATO savaşını başlatıp dünyada bir küresel savaş ortamı oluşturmak. Şimdi karşı taraf ne yapıyor? Bu da çok önemli. Washington'daki bu toplantı sıradan bir toplantı olmadığını söyledim. Evet, rutin toplantılar da olabilir ama Joe Biden açık ne şekilde Rusya'ya karşı NATO'nun pozisyon almasını gerektiğini ve dolayısıyla bu işin içerisinde NATO'nun müdahil olması gerektiğini ifade etti. Peki karşı taraf ne yapıyor? Karşı taraf Rusya, Çin ya da İran ne yapıyor? Hatırlayın değerli dostlar, bakın şunu yapıyor. Şimdi Gazze'deki bu katliamlar, sivil ölümleri devam ediyor, durmadı. Ama savaş nereye kayıyor? Asıl büyük savaş nereye kayıyor? Bakın Lübnan'a kayıyor. Hizbullah'ı devreye soktular ve Hizbullah dün bir açıklama yaptı. Dedi ki tarihin en büyük savaşını başlatıyoruz. Peki niye başlattılar bu savaşı? Niye başlatmak istiyorlar? Hizbullah en yoğun katliamların yapıldığı bir dönemde bu savaşın içerisine girmedi de şimdi neden giriyor? Yani bir de bunu düşünmek lazım. Çünkü İran ve Rusya burada Ukrayna'nın üzerinden gözleri alıp tekrar Gazze'nin üzerine çevirmek istiyorlar. Burada bir büyük savaş çıkararak İsrail'e, diğer ülkelere mesaj vermek istiyorlar. Ve dolayısıyla dünya kamuoyunun nezdinde, dünya kamuoyunun ilgisini Gazze'den ayırmak istemiyorlar. Orayla meşgul etmek istiyorlar. Karşı taraf da bunu yapıyor. Ama her halükarda savaşın özellikle Ağustos ayında ciddi anlamda alevleneceği ve NATO'nun bu işin içerisine girmek için çok büyük provokasyonların yaşanabileceğini açık net olarak söyleyebilirim. Ve NATO'nun Washington'daki zirvesinde açık net olarak bir küresel savaş kararının da üstü kapalı olarak alındığını net olarak ifade edebilirim. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.